Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle komik animasyonlar izleyeceğiz arkadaşlar. O zaman Sakar Şakir ile animasyonumuza başlayalım. Herkes Kemal Sunal'ı yani Şaban'ı bilir. Başlayalım.
Haydi 9 arabası kalkıyor. İstanbul'a gidecek yolcular acele edelim. Kalkıyor. Tamam mı Mustafa? Tamam abi, gidelim.
Arkadaşlar az çok izledim, tam bilmiyorum, ben de yeni buldum.
Dursana lan Mustafa, gelen var. Beni unuttun lan eşşoğlu eşek. Ağır ol Yusuf abi, Sakar Şakir geliyor.
<laughs> Eşşoğlu.
Şimdi hapı yuttuk işte. Allah hepimize kazasız belasız yolculuklar nasip etsin.
Adamın da ağzında sigarası var, gidiyor.
Hadi Sakar koş, çabuk ol. Tut lan bavulu. Tut tut, ver, ver bavulu. Dikkatli olsana oğlum. Ya koş, atla içeri. Hadi. Nasıl atlayayım oğlum? Ya at ayağını, at şu ayağını içeri. Hangi ayağımı atayım? Ya ayağını. Düşeceğim ama. Düşmezsin. Atla dedik sana be. Ver şu elini. Çeksene oğlum. İşte, dur, dur.
<laughs>
Niye indin lan Mustafa? İşi mi bırakıyorsun? Bin ulan şu arabaya Sakar, delirtme beni.
Arkadaşlar Animat Reke onun kanalına abone olmayı unutmayın.
Sinirlenme canım, bineceğim. Niye kendini sulara atıyorsun? Merhaba Yusuf abi.
Reklam yaptık.
Nasılsın bakalım?
12'ye de abone olun. Çok güzel animasyonları var.
Bana bak Sakar, git yerine otur. Bir daha da ayağa kalkma ki İstanbul'a arabayı dağıtmadan götürebilelim.
Bunlar arabana Şaban binmiş daha. Dağıtmadan nereye götüreceğim bu arabayı?
Bu otobüsü de alacağım, bu şoförü de kovacağım. <laughs> Merhaba kardeş. Merhaba. Merhaba canım.
Bakalım sağlam bir yol olacak mı? Şu an dediğim gibi Şakir'i izliyoruz. Bunun bayağı bir filmleri var. Öldü tabii ki de. Allah'ın uzun ömürler nasip etsin.
Kalk ulan şapkamın üstünden.
Şaban.
Senin mi?
Kemal Sunal desek daha iyi olur. Ölmüş bir adam zaten.
Ben de İstanbul'a amcamın mirasını almaya gidiyorum.
Şaban desek ayıp olur bence. Bana göre ama size göre olmayabilir.
Arkadaşlar, İçiniz rahat olsun, ben artık milyonerim. <laughs>
Evet arkadaşlar, birinci animasyonumuz bu şekildeydi. Arkadaşlar hemen ikinci animasyonumuzu açalım arkadaşlar. İkinci animasyonumuzu arkadaşlar geçtik.
Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Allah!
Baba ben demedim mi bu oğlan kendini minareden aşağı atacak diye?
Bu da bir Şaban arkadaşlar.
Ulan kapat şu iblis çeneyi.
Diğerleri daha farklı ama.
Mevlam ayırdı bizi, anamın aklı olsa evlendirirdi bizi.
<laughs>
Hop hop! Aman!
Ya
Yapma! Kıyıdan, kenardan, minareden düş de gel, kaynanana küs de gel.
Arkadaşlar ben de ilk defa izliyorum, çok komik.
Oh oh! Kıyıdan, kenardan, minareden düş de gel.
Feyzo oğlum!
Gel. Gülüm!
Aha ben demişim, bütün günah vebali senin boynunadır kadın. Oğlundan daha mı kıymetli alacağın 300? Ya bu gavur inadını sanki ne anlayayım?
Arkadaşlar şu an kamera çekiyor.
Oğlan kendini minareden attı.
Şu tabletten çekiyorum bu arada.
Yok canım, polim yaptı. Hiç atmaya gönlü yok. Sus ula it oğlu! Feyzo! Aşağı in oğlum!
Beyza.
Ananın bir tanesi, gözümün nuru! İn aşağı kurban olayım yavrum!
Kıyıdan, kenardan, minareden düş de gel. Başlığı da ver de gel.
Boku yiyen oğlum! İn aşağı!
Arkadaşlar şarj azaldı da ben takacağım hemen.
Kurban olsun sana!
Sizleri bekletmeyeceğim.
Bütün kızları feda olsun! Aldım da verdim de aşağı in! Hadi anam!
Ya cayarsan?
Cayar cayar inme, atla aşağı Feyzo!
Hoppa! Hop hop!
Evet arkadaşlar şarjda şu an doluyor yani, merak etmeyin. Size ben videoyu eksik etmem arkadaşlar.
Ulan bu da ne?
Görmüyor musun oğlum?
İçeride ne var?
Gir de bak. Dur, para peşin. Büyük 50, küçük 25.
Kendini evlen it oğlu.
Get ulan sen de.
<laughs> Çocuğa bakın. <laughs> Ay çocuklar çok komik yapmışlar ya. Bir de animatreden Rakte'den izliyoruz.
Elime iyice bak.
Çok komik.
Siftah senden, bereketi pohtan. Hadi bakın.
Bereketi pop'tan.
Ne var ula içeride?
Aha böyle delikli delik var.
İçinde ne var ula?
Bok var.
Siktir ula.
Aha. Götü yıkarsın.
Ağları geliyor. En önemli kişileri geliyor yani.
A, aga, ya, agaya, be, bele, be, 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 beleş, he, beleş.
Agaya. Agaya beleş.
Hoş gelmişsin ha. Bütün marabaların yolunu beklirdik.
Bu nedir lan? Neye yarar ki?
Atlasana haşa huzurdan ha.
Kim sıçacak içine?
Parayı basan herkese serbest.
<laughs>
Yalnız ağamıza beleş. Buyur, sana beleş ha.
Beleş he mi? Ulan hiç aklınızda yok sizin muhanatlar. Yani şimdi ben girip sıçacağım, sonra sen gidip benim pokumun üstüne sıçasan öyle mi? Ulan benimle eğlenir misin? Ulan ağa pokunun üstüne pok olur mu lan? Hangi Allah kitabında yazıyor bu? Töremizin de içine hangisiniz namussuzlar?
Ne kadar kalmış hemen ben bakıyorum. Az kalmış.
Dur, Bilo, dur.
Lan be asalatlı Ferzo, defol köyümden!
Ağam, elini ayağını öpem. Tövbe vallahi, kimsenin pokuna karışmam, affet.
Sürüldür ulan! Hemen terk et torpağımı!
Lavaboyu yıkıyor şu an.
İşte oğlum.
Eller havaya.
Ulan ne yazıyorsun oraya hırbu?
Faşo ağa.
Başı ne demek lan?
Şey, belem puşt gibin, ibne gibin bir şey yani.
Ulan seni!
Sağ ol ağa.
Koy nereye ulan iti oğlu it!
Tövbe ağa, Allah'ını seversen.
Arkadaşlar bu da burada bitiyor. Ben arkadaşlar diğerini açıp hemen döneceğim sizlere. Evet arkadaşlar, ikincisi de çiğ köfteci Ali Usta arkadaşlar. Bunu çok kişi biliyordur herhalde arkadaşlar. Yani çok kişi bilmeye de olabilir ama ben biliyorum ve daha da fazla kişi biliyor olabilir. Çiğ köfteci Ali Usta'mızı da izliyoruz.
Acısız bir tane dürüm. Anlaşılan tamam. Bak buraya çocuk adam. Bu senin bir. Bu çocuk adamın nar ekşisi ister misin? Yok, istemiyorsun. Geri aldım çocuk adam. Acısız bu çocuk adamın.
Abi sıkış haline ne?
Yeşilliği bırakıyorum sana.
Limona bak.
Evet, aman Allah'ım sağ olasın. Bak çocuk adamı.
Limona.
Yeter mi bu? Aha. Aç elindeki poşeti bana doğru çevir lütfen. Bu çocuk adamı.
<laughs>
Nar ekşili acı sever misin? Hayır. Bak çocuk adamın kardeşine bak. Nar ekşisine bak. Dur dediğin anda duracağım, bak buraya. Durdum. Yeşillik sever misin? Bak buraya çocuk adam.
Abi nar ekşisinin gerçekte de aynı sıkmıyor mu ya?
Peki çocuk adam. Bak buraya, yeter mi? Bak buraya. Yeter. Poşeti açar mısın çocuk adamın kardeşi? Aç şunu. Aç şunu bırak. Eline sağlık. Harikasın. Hoşça kal.
Abi çok benzetmiş. Abi bu da o küçük çocuk değil mi, yeşil tişörtlü olan? Bence o.
Arkadaşlar ben diğer animasyonumuzu açayım, hemen döneceğim sizlere. Açmam uzun sürüyor, sizleri bekletmeyeyim çünkü bye. Evet arkadaşlar, Survivor animasyonumuzla devam ediyoruz arkadaşlar. Hemen başlatıyorum.
Dominik'te 13. dakikadayız. 13 dakika geçti. İkisi de çok konsantre bir şekilde.
Hiçbirini izlemedim.
Direkt olarak büyük finale gidecek.
Bunu da hiç izlemedim. Bakmadım bile abi.
Çok büyük bir mücadele. Bu sezonun belki de en kritik oyununu oynuyorlar şu anda.
Bu nasıl hiç bilmiyorum.
Bu ne ki kardeş? Osuruk. Fırtınadan önceki sessizlik.
<laughs>
Sen Özgür kardeşini unuttun galiba, tanımıyorsun. Bizim kimseye eyvallahımız olmaz kardeş.
Bu kimdi ya? Bu bir filmde oynuyordu. Kel adam.
Yalnız bu bence yani tahminime göre
Ha, bu adam. Ne kralıydı? Ev kralı mı öyle bir şeydi. Hatırlamıyorum tam olarak.
Evet, 20. dakikayı geçtik. İkisi de şu anda Mücadeleye devam ediyor.
Bu da komik.
20 dakikadır aynı şekilde duruyorlar.
Ne gülüyorsun lan? Bilmiyorum abi. Ne gülüyorsun lan?
Bilmiyorum abi.
Yavrum, sen kaç yaşındasın?
34 yaşındayım, ne oldu ki?
Bak kardeşim, sen güzel bir kardeşe benziyorsun. Benim yaşım 50. Bak götüme. Bak bak bak, iyi bak. Ha? Donum görünüyor. Donum olmasa bizzat götümün kendisi görünecek. Bak kardeşim, güzel kardeşim. Benimle bir daha sakın polemiğe girme.
Dominik'te hava kararmak üzere ve mücadele devam ediyor.
Göç etmek için doğdular. Ya göç edecekler ya da ölecekler. Yaşlılar bunu defalarca yaşadı. Gençler sürüden ayrılmama gereğini biliyorlar. Büyük tehlikelere rağmen ilerliyorlar. Yollarına devam etmek.
Nasıl sesim?
Dünya onlara fısıldadı. Harekete geç.
Bu da bayağı bir komik bir şeye benziyor.
Yaşa.
Ağam, keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
<laughs>
Ne güzel Umre'ye gidecektim.
Şimdi bulunduğumuz Durumdan ben de pek memnun değilim yani. Olan bana oldu Sabri Bey.
Ulan sikik! Olayın ciddiyetini kavra lan ha! Bana bak! Ulan sana bir tane çakarım, aklın götüne girer ha! Ulan biz neredeyiz, bu müptezel pezevenk nerede?
Hala küfür ediyor, hala laf söylüyor, piç diyor. Yani hedef ben miyim? Ben bir deneme taklası mıyım? Hayır, beni bir oyuna getirdiysen bileyim yani.
Evet, çok zor bir oyun bu. Daha önce de söylemiştim. Çok zor bir oyun.
Son 400'lüğe girdiler. Gül Batur birinci. Şah Batur sondan geliyor. Gül Batur birinci. Şah Batur geliyor. Gül Batur birinci geliyor.
Sabri kazandı. Finale gidecek yarışmacı Sabri oluyor.
Ya bu nedir ya? Allah senin belanı versin ya. Bu nedir be kardeşim ya?
Evet, Dominik'te akşam oldu ve Temboyo'nun şampiyonu Sabri, tebrik ediyoruz.
Aynen, nerede akşam oldu?
Kusacağım galiba.
Bir git, sokacağım senin midene be kardeşim. <laughs> Sana da götüne de gireceğim ya. Çık çık.
Özgür, kusura bakma. Bir anlık sinirdi, geldi geçti işte.
Burada olduğunu bilmiyordum.
Sabri Bey, bak ben sizle sonra oynayacağım. Şimdi değil, zamanı değil. Siz kim oluyorsunuz da bana? Bak kimsiniz lan? Kimsiniz? Ya ne diyorsun?
Arkadaşlar, bu da bu kadardı. Son bir tane daha kaldı. Onu da izleyip hemen videoyu bitireceğim. Arkadaşlar, hemen açıp döneceğim. Evet arkadaşlar, sıradaki animasyonumuz Nihat Hepit durun. Hetip o oğlu arkadaşlar. Oğlu ama orada oğlu yazıyor. O yüzden ben öyle okuyayım dedim. O zaman hemen başlayalım arkadaşlar.
Efendi buyurunuz.
Hocam, evlenmek üzere olduğumuz bir kızdan ayrılıp onun ablasıyla evlenmek nasıl olur?